Merhaba abi, nasılsın?
Allah razı olsun.
Abi veresiye defteri yapıyor musunuz hala?
Biz yapıyoruz da ben var.
Var mı veresiye defteri? Peki uzun zamandır ödemeyen var mı?
Var.
Bir bakalım mı abi? Yani böyle bayağıdır ödeyemeyecek olan falan
İşte bir kişi var. Onun durumları zaten kendisi rahatsız. Çocukları rahatsız.
başka var mı?
Başka öyle onların durumları biraz iyi.
Kötü olan bir kişi var diyorsun.
Yani kötü olan bir tek burası var.
Ne kadar borcu abi?
Hesaplamamız lazım abi.
Tamam, hesaplayalım abi o zaman. Hesap makinesi getirelim.
3 TL, 2 TL, 16 TL.
3 TL. Şu komple liste onun değil mi? Şuraları da mı taşıyor abi?
Evet. Evet tabii buralara yapıyoruz da onu sıradan gidiyoruz ya.
Oo. Şunu vereyim abi sana. Ben şu kısmı ödedim komple, tamam mı?
Tamam. Allah razı olsun. Ben orayı komple iade yapayım.
Allah senden de razı olsun abi.
Cümleden.
Çünkü hani ödeyemeyecek durum varsa zaten.
Bu zat durumlu pek iyiydi. Bu kendisi kızı var bir tane, karaciğeri nakil lazım.
Hı hı.
Kendisi kanserden ameliyat oldu.
75 yaşında. Tabii, tabii.
75 yaşında.
Aylığına geçinmeye çalışıyor, zorlanıyor yani. Şurada 505, 529 lira bunun toplam.
529.
Hı.
Tamam abi.
Yazalım onu şuraya. 529 lira.
Tamam. Siz onları alın.
Sağ ol, hoş geldin.
Ben onları ödeyeceğim. Siz alın gidin. 100, 200, 300, 400, 500, 600.
Hı hı. Onu 153 liralık erzak gönderdim.
Şunu da veriyorum. 153 liralık o ablaya
Telefonunu ver bana, aldığını atayım sana fotoğrafını. Söyle abi sen bana.
0532 153 liralık kumanya yapacağız.
Kumanya yapacağız. Fotoğrafını çekeceğiz, sana atacağız.
14, 6, 19.
14. Hı hı. Toplam 230 lira tuttu abi. 300 vereyim abi. Bu da belki başkasının borcu vardır. Sen bulursan oradan kapatırsın abi.
550. Tamam, 550 verdim abi, önemli değil.
Ben selamlarınızı söyleyeceğim.
Selamımı söylerseniz o özellikle.
Söylerim. Böyle bir vatandaş geldi diyeceğim.
Tamam abi. Engelli çocuğu olan birisi varmış karşıda.
Öyle mi?
540 lira tuttu. Ödendi diye yazdık.
Ödendi. YouTube'da Emirhan Özhan kanalı abi. Takip edebilirsiniz isterseniz. Bu akımı iyilik akımı olarak adlandırdık biz. Proje haline getirdik. Bunu sunuyoruz ve devam edeceğiz bunlara. Teşvik etmeye çalışıyoruz insanları bu şekilde. Yardımcı oldunuz bize. Teşekkür ederiz. Memnun oldum abicim.
Yaradan'a yani.
Teşekkür ederim. Böyle köy köy geziyoruz. Mahalle bakkallarının borçlarını ödüyoruz. Şurada da abi bak arabanın içinde kameram var. <laughs> Oraya da bir el salla abi. Söylemek istediğim bir şey var mı kameramıza da?
Sağ olun. Allah'a emanet.
<laughs> Ya biz bunu insanları teşvik etmek amaçlı yapıyoruz.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Güzel bir şey.
O insanları bulup direkt onlara yardım etmek değil de bir aracı olarak sizi gösterip bunu yapmak aslında bizim amacımız.
Saygı duyuyorum yani. Güzel bir şey yani. Çok güzel.
Eyvallah. Kolay gelsin abicim. Eyvallah, sağ ol. Arkadaşlar iyilik akımının ikinci bölümünün de sonuna geldik. Bu bölümde veresiye defterlerini sildirdik ve kapılarının önüne zarflar koyarak onlara yardımcı olmaya çalıştık.
İyilik akımı 2 olarak devam ediyoruz. Üçüncüsü en kısa zamanda gelecek. Emirhan'a çok teşekkür ediyorum.
Bu iyilik akımının devamı için videoları paylaşarak bize destek olabilirsiniz. Her şey için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.